İstanbul'daki depremde maalesef ve maalesef ki G S M operatörleri yine sınıfta kaldı. Yani olası bir doğal afette, depremde biz nasıl iletişim kuracağız? Haberleşmemizi nasıl sağlayacağız? Kimse bilmiyor. Yani görünen o ki e, ciddi bir yüklenme olduğunda ülkemizdeki G S M altyapısı bunu karşılayabilecek boyutta değil. Hani bununla ilgili bir sürü sınavdan geçtik. Başımıza bir sürü olay geldi. Fakat halen önlem almıyoruz. Acaba dünyada bunu iyi uygulayan ülkelerden örnek alabilir miyiz? Evet, aslında alabiliriz. Japonya'dan bahsedeyim size. Japonya'da yüz yetmiş bir denilen bir sistem kullanılıyor. Bu şu mantıkla çalışıyor. Doğal bir afet olduğunda ülkedeki tüm G S M operatörleri tek bir G S M hattı gibi çalışıyor. Siz yüz yetmiş bir arıyorsunuz ve bir mesaj bırakıyorsunuz. İşte ben şu noktadayım, güvendiğim gibi. Sizi tanıyan birisi yüz yetmiş bir arayarak sizin cep numaranızı tuşlayarak sizin bıraktığınız sesli mesajı dinleyebiliyor. Ve ülkedeki tüm iletişim hattı felaketlerde, doğal afetlerde bu sistem üzerinden sağlanıyor. Tüm iletişim altyapısı çökse dahi bu sistem çalışmaya devam ediyor Japonya'da. Belki de ülkemizde yüz yetmiş bir gibi bir sistem kurmak doğal afetlerde, depremlerde birçok iletişimsizin de önüne geçebilir.